Tüm takipçilerime hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Bugün sizlere Bursa'nın meşhur cevizli lokumunu yapacağız. Düğünlerde, bayramlarda Bursa'da çok ev hanımları tarafından yapılan bir cevizli lokum bu. Bugün size onun tarifini vermek istiyorum. İlk önce malzemelerimizi bir tanıyalım. Efendim bir 200 gram cevizimiz var burada. Tarçınımız var, kavrulmuş susamımız var ve şekerimiz var efendim. Şimdi bu evet, şimdi malzememizi karıştırıyoruz efendim. Ne yapıyoruz? Cevizimize biraz kavrulmuş susam ekliyoruz. Böyle üzerine kavrulmuş susam dokuyoruz. Bunu göz kararı koyabilirsiniz. Biraz tarçın ilave ediyoruz bunun üzerine. Bunu böyle karıştırıyoruz efendim. Biraz şeker koyuyoruz. Böyle bunu yediriyoruz. Evet, hamurumuzu bu şekilde tezgahımıza alıyoruz. Bugün bunu oklavayla açmak istiyoruz efendim. Evet, şimdi malzememizi döküyoruz efendim. Cevizimizi, tarçınımızı, kavrulmuş susamımızı ve şekerimizi karıştırdığımız malzememizi döküyoruz hamurumuza. Bizim hamurumuz 300 gram. Siz bunu 100 gram, 150 gram, 200 gram istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Şimdi cevizimizi, malzememizi serdik bunun üzerine. İsteyen buna ilave şeker de koyabilir, şöyle ilave şeker de dökebilir isteyen. Ama istemeyen olduğu gibi de bu şekilde de yapabilir efendim. Evet, hamurumuzu aynı bu şekilde katlıyoruz. Böyle bir börek hamuru gibi bir hamur yapıyoruz. Bu şekilde bir hamur yapıyoruz. Bunu böyle bu parçalara, eşit parçalara ayırmaya gayret ediyoruz efendim. Evet, biz yine alüminyum folyoya koyduk. Bunu siz yine evinizin teflon tepsisine, borcamına koyabilirsiniz. Fırın tepsisine de olabilir ama ondan sonra buraya daha böyle kip olduğu için, yani her tarafı böyle kapalı olduğu için buna daha güzel pişiyor. Biz onun için bunu tercih ettik ama teflon şeyde de olabilir. Tepsilerinde de olabilir efendim.
İsteğe göre bunun üzerine de yine susamımızı atabiliriz. Kavrulmuş susamımızı bu şekilde. Biraz bu isteğe bağlı tabii. Evet. Evet, derecemizi önceden fırınımızı ısıtıyoruz 220 derecede. Fırınımız sıcak oluyor. Altlı üstü derecede. Ondan sonra hamurumuzu fırınımıza atıyoruz efendim. Bu şekilde. Takriben bir 25-30 dakika pişiriyoruz efendim. Pişirirken takip ediyoruz. Üzeri kızardığı zaman dışarı alacağız. Şimdi derecemiz doldu bizim. Lokumumuz pişti. Bu şekilde. Evet. Buram buram kokuyor. Buram buram tarif edemem yani. Lokumumuzu yiyilecek kıvama getirdik efendim. Şimdi servis yapıyoruz. Evet. Böyle hamurumuz var. Bu şekilde. Böyle lokum yapıyoruz. Efendim, böyle biz iftarı bekliyoruz.